Şu an Gençler Birliği Trabzonspor'una kanka. Lan fazla bir şey basmadım lan. 500 dolar kanka. 500 dolar bastım. 2000 dolar kanka. Bakalım. Şu an 1-0 kanka kaybediyor Trabzonspor. Gençler Birliği ikinci golü attı. Bizim kupon gitti galiba ya. İşte bu be. 2-1 kanka. 2-1 kanka be. Ulan dün var ya ne kaybettik ha. Ama bugün hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. <laughs> Lan hadi lan. 2-2. 2-2. Şaka mı lan bu? Ulan yine mesaideyiz. <laughs> Ulan yine mesaideyiz. Yine hüsran dercan. Abi ya kafayı yiyeceğim ya. Neyse dur bakayım bir. Yine bir yatırdık ama. Hadi oğlum. Sana güveniyorum. Hadi oğlum. Abi kumar güzel bir şey değil moruk. Harbiden <laughs> kumar güzel bir şey değil. Sakın arkadaşlar oynamayın. Siz sakın oynamayın gençler. Şu an bu benim 3. yatırımım. Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. İşte bu böyle kanka. Bu hayat böyle işte. O yüzden örnek almayın. Örnek almayın gençler. Çok güzel. Çok güzel. Hadi oğlum. Abi bi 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 bi. İyisin, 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 iyisin. Çok iyisin, çok iyisin. Devam böyle. Çok güzel abi, çok güzel abi. Çok iyisin. Çok iyisin. Battım. Güzel battım. Herkese günaydın. Ne oluyor lan? Güzel bir gün, güzel bir gün. Arkadaşlar. <laughs> Evet, çayımı da aldım. Sallama çay içiyorum. Çünkü para kalmadı oğlum. <laughs> Arkadaşlar evet. Gözümü açtım. Çalışmaya başlayabiliriz. 6000 dolar. Abi. Aldım. Yüzük. Yüzük.
Çok iyi. Saat, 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 saat. Saat. Mor. Çok iyi. Kupa geldi. Attın, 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 attın amına koyayım. Attın lan, attın lan, at, at, at. Abi kurban olayım. 100 100 alıyoruz ya. 100 100 alıyoruz ya. Hadi. Çok iyi. Başka yok ama. Saat geldi. 8x. Mavi, kırmızı. Lan. Tamam, parayı aldık. At. Attın. Kırmızı. Sağdan. Sağdan. Orta kırmızı. Oo, mavi mavi. Yüzük. Tamam. Çok iyisin. Sen mükemmelsin. Mor. Bir tane mor kardeşim. Bir tane mor. Bir tane mor. Çok iyisin. İki tane verdi. Hadi mavi. Mavi geldi. İşte bu be. <laughs> Abi risk. Risk. Ben malım.
No, it is this Lavazza, 556 with no raw egg.
26. Bak şimdi 30 var. 35 bin var abi.
We ordered yesterday the capsules, 48 pieces for 20 euros.
Hadi oğlum.
Have you ever tried avocado? I love avocado. Yes, but yeah, I have this pod machine.
Bastım abi.
It's so cool. They gifted us for Christmas, and I wanted to buy my own coffee machine.
Hadi.
Yes. But it's not closed down one. And it's like this, how it was called, Mood Meal capsules, 29, 34, 36 highest, 250. It was got like Jolly Soul, something like that called.
29, 34.
34 to 700 double strike. Jolly Evil. Yeah, something like that.
Bakamıyorum. Bakamıyorum. Bakamıyorum.
All right, guys, we got 16 red, low even numbers, second dancing and call so yes, actually, but.
170 var abi. Şimdi risk yok. Tamam mı? Risk yok abi. Risk yok. 9, 8, 4. Çok iyi. 11. Abi atarım. Risk abi, risk.
12.